Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bunu aldım. Evet. Bakalım içinden neler çıkacak. Oyuncak videoları çekmeye karar verdim. Hani aldığım oyuncakları bu arada ilk defa alıyorum. Pembe aldım. Neden diye sormayın. Hadi alalım. Açalım. Alalım diyorum. <laughs> Buradan mı açılıyor? Buradan rahat. Açılmıyor. Açılmıyor ya. Bu açılmıyor. Acaba böyle süs diye koymamız için mi verdiler? Neyse. Allah'ım. Açmadım ki. Açılmıyor. Dur birazcık dışını göstereyim. Pembe. Bilemedim. <sighs> Yemin ederim ben 4 saat uğraşırım bununla. Yanımda hiçbir şey yok ki. Açtım galiba. Açtım. Ay. Yani açtım, Allah'a şükür olsun. Buradan böyle açılıyormuş. Evet. Bakalım ne çıkacak. Bunları böyle atalım. Açtım. Yemin ederim pişmanlıkta son nokta diye bir şey vardır. Şimdi <laughs> içinden çıkanları gösteriyorum. Hazır mısınız? Bir lollipop. Bir de puzzle. İçinde maalesef bir şey yok. Kazıklandık. Ne yapacağım ben bunu? Ne işe yarıyor? Süs diye dursun diye mi? Şuna bakalım bari. Video boşu boşuna geçmesin. Evet. Arkadaşlar bunu böyle de yapmışlar. Bunu boyuyoruz ha, iyiymiş. Bari boyama verir ya. Hani yapmışlar vermişler zaten. Ben niye yapayım ki bunu? Birazcık saçma geldi. Burada.
Hı, burası. Ya boyama amaçlı. İyi evet ama yani ne işe yarıyor ben anlayamadım. Yani bu benim ne işime yarayacak sorması ayıp. Bir işime yarayacak mı benim? Gerçek hayatta bir işime yarayacak mı? Sorarım. Yanlış yapmışım ki ben. Ha bu böyle. Bakayım. Bilmiyorum, belki böyledir. Evet. Şimdi burada daha varmış. Hala kazıklandım mı? Emin olmadığım için böyle iki defa bakıyorum ki bir bakayım kazıklandım mı kazıklanmadım. Ha böyleymiş. Evet. Bitmek üzere. Evet bitti. Bu ne ya? Çok kötü abi. Abi çok kötü. Kazıklandık. Yemin ederim kazıklandık. Bu arada bunun içinden ben para çıktığını duymuştum. Ve kesinlikle para çıktı biliyor musunuz? Bakar mısınız? Kesinlikle çıktı. Bakar mısınız? Bu zaten altın, bu da para. Mükemmel. Zengin oldum. Almayın. <laughs> Önermiyorum. Hiç güzel değil. Lollipop inşallah kolalıdır. Bari onu düşünün. Almayın. Sevmedim. Görüşürüz.